Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutup kanalına hoş geldiniz. Bugün benim aracın aküsünü ölçüyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi akü değeri 11.5. Farları yaktık, bekliyoruz. Birkaç defa marş bastık. Şarj dinamoumuz sağlam, şarj ediyor. Onun ölçümü yapıldı. Şimdi akünün ölçümü yapılıyor. 5 dakika kadar bu şekilde kalacak. Kartal Oto Sanayi Sitesi Marşsan'dayız. Pazar günü. Şu an bakalım akümüz ne durumda, biraz sonra öğreneceğiz. 5 dakika sonra gerekirse değişim işlemi yapacağız. Akü test cihazı, voltaj ölçme. Şu an sabit duruyor 11.5'te.
Evet. Hatta ilk 11.4'ten 11.5 yaptım.
Şimdi bunu marşa bastığımız zaman farlar kıpırdıyor.
Akü bozuk olsa zaten düşerdi. Kendine düşerdi.
Düşerdi değil mi? Sabahları biraz sanki geç alıyormuş gibi. Herhalde bir sene daha götürür herhalde. Dördüncü senesi o akünün. Halk akü, üzerindeki akü. 4 sene önce de burada taktırmıştım. Aynı akü. Şu an için herhalde bir sıkıntı gözükmüyor gibi aküde.
Son 5 dakika sonra belli olur.
Bu Marşsan Otomotiv. Burası pazar günleri de açık arkadaşlar. Saat 10.30 gibi açılıyor. Gel şöyle bakalım içeride neler var. Burada marş motoru, şarj dinamosu tamiri yapılıyor. Ben daha önce benim Punto'nun şarj dinamosunu burada revize ettirmiştim. Bayağı da güzel işlem yapıyorlar. Onu da söyleyeyim size. Aküler de var ellerinde bayağı bir. Şöyle göstereyim şarj dinamolarında.
Abi 250'den başlıyor, 450'ye kadar var.
250 hangi marka?
Super Power.
He?
Yerli. Super Power var.
Super Power.
Şunlardan. İnci var, Safa var, Varta var.
Ha, inci.
Safa var. İnci.
İnci de inci öğrenelim fiyatını. Şurada şarj dinamoları.
350 lira abi. Eskiyi verdiğin zaman 350 lira.
350 lira. Eski akü, inci akü 60 amper 350 TL. Arkadaşlar pazar günleri de açık. Gelip görebilirsiniz. Burada bir işlem olduğu zaman aküyle ilgili veya şarj veya marş dinamosu ile ilgili bir sıkıntı olduğu zaman yaptırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi buradan da marş dinamoları. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman ben kendi aracımın şarj dinamosunu yaptırdım. Kardeşim de burada. Kardeşimin arabasını da burada marş dinamosunu yaptırmış değil mi?
Evet.
Marş dinamosu kaçırıyordu. İşte bakalım akünün durumuna. Eğer akü sağlamsa değiştirmeyeceğiz şimdi. İnşallah bizi bir sene daha götürür.
Bırak. Stop et.
Bas abi.
Bas.
Gösterdeki paneller aşağı düştü ya.
Bas.
Bırak. Tamam, akü değişecek.
Akü alemde akü boşalmış gibi değil mi? Basmıyor çünkü zor basıyor.
Evet.
He?
Değişecek abi. Akü değişecek.
Akü değişecek. Evet. Şu an zor basmaya başladı. İşte 5 dakika bekledik, sağlam çıkmadı. 4 sene oldu bu aküyü de buradan almıştım. Halk aküyü. 4 senedir bayağı gene iyi gitmiş. Normalde 3 sene sonra işte değiştirmek gerekiyor. Şimdi bakalım hangi marka akü alacağız. Evet arkadaşlar, şu an akümüzü değiştiriyoruz. Halk akü gidiyor, yerine inci akü geliyor. Daha sonra buna nasip olursa marş ve şarj dinamosu tamir hakkında da video çekmeyi planlıyorum. Formula A. Yeni akümüz hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bunun şey yol yardımı açalım abi.
Yol yardımı mı? 6 ayda yol yardımı var. Onu da bildireyim sizlere. Şu akünün kutup başlarına da bir oksitleme yapmış. Aküyü mecbur değiştireceğiz. Yoksa kışın bir bakarsınız arkadaşlar, marş basmaz, kapının önünde kalırsın.
Bir taksi kapıda durdu mu la küt diye.
Kışa girerken aküyü mutlaka kontrol ettirin. 6 ay çekici hizmeti veriyor değil mi?
Aynen, en yakın sanayi.
En yakın sanayi. Ben bunu nasıl fark ettim onu da sizlere açıkça söyleyeyim şöyle. Yani araç sabahleyin biraz marşı uzun alıyordu.
Yol yardım açacağım da.
Birincisi o. Bir de benim araçta aküyü zayıflamaya başladığı zaman hill holder, yani yokuş kalkış desteği, ESP, ASR otomatikmen bir anlık servis dışı kalıyor. Yani bu bana önceden bir uyarı veriyor. Daha önce bunu yaşamıştım. Bayağı bir de araştırmıştım. %90 ihtimalle akü çıkıyor. Onun için geldik kontrol ettirdik. İyi ki kontrol ettirmişiz. Şu an 350 TL'ye 60 amper 12 watt akümüzü takacağız arabaya. Ondan sonra inşallah yolumuza devam edeceğiz. Usta senin isim neydi?
Mustafa abi.
Mustafa Usta akümüzü söküyor. Normalde bir akünün ömrü ortalama ne kadar Mustafa Usta?
2 yıl garantisi var. 4 yıl gidiyor genelde.
Genelde 4 yıl gidiyor aküler.
Aynen 3-4.
3-4 sene. Kullanma bağlı olarak mı acaba yoksa
Aynen. Kimi geliyor 5 sene 6 sene gidiyor diyorlar.
biraz şans işi mi acaba akü?
O da var. Senin kullanman da önemli tabii.
4 seneyi devirdik bize. 4 seneye geçtik yani. Evet.
Kardeşim görüşürüz. Eyvallah abi.
Şöyle göstereyim. Fiyatlar şöyle yazıyor. İşte bunlar uygun fiyatlı akülerin fiyatları. 60 amper 250 TL yazıyor. 72 amper 300. 90 amper 350, 105 amper 400 yazıyor. Biz 350 liraya inci marka aldık. Akü. 250 liraya da vardı farklı marka.
Biz dedik ki ince olsun. 100 lira fazla verelim. Sağlam olsun diye düşündük birazcık daha. Umarım doğru yapmışızdır. Şimdi akümüz sökecek aparat almaya gidiyor. Evet, yeni akümüz geliyor. Eski akü. Yeni akü. İnşallah bir 4 sene daha gider inşallah üzerinde.
Gider büyük ihtimal.
Şu an 2020 yılındayız. Demek ki ben 2016 yılında falan şey yapmışım onu. 2000 hatta 15'te falan da olabilir. Tarihi falan var mı akülerde?
Bazılarında yazıyor, bazılarında yazmıyor abi ya. Bir tam bilmiyorum.
Bakalım öyle ulan akü de ağırmış. Depozitolu akü. Halk akü. Vallahi bu akü uygun diye almıştık ha. O zaman 135 lira mı 125 lira mı ne para vermiştim bu aküye ya.
Doğrudur abi.
Şimdi 350 TL olmuş. Muhtemelen kışın tak diye atacaktı bizi yolda.
Genelde akü kışın bırakıyor abi.
İşte kışın bırakıyor. Yazın anlaşılmıyor fazla.
Aynen.
Yani kışa girerken mutlaka kış bakımları sırasında akü ölçümünüzü yaptırın. Ona göre sabah bir uyandığınızda kapının önünde akünüz eskiyse kalabilir.
Yeni akünün ilk marşı.
Tamamdır abi.
Şu an aküyü toplayıp işi bitireceğiz. Kapağını da kapatacağız. Bitti işlem sayılır. Arkadaşlar Otomobil 44 kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.